Hayatınızın gezisini yapmaya hazır mısınız? Sizi süper modellerin çekici dünyasında keyifli, heyecan verici ve şaşırtıcı bir yolculuğa çıkartacağız. Birbirinden güzel müzikler, benzersiz moda gösterileri ve harika süper modeller bizle birlikte. Bettina, Kim, Nikki ve Yasmin.
Lights, camera, action, here comes the main attraction. Supermodel strutting at the cutting edge of fashion. Fortune, fame, and glory, it's a headline story. Supermodels rule. Every young girl dreams of being a superstar. Catwalk chic, a look that's unique. If you got what it takes, girl, you're gonna go far. Fashion shows, strike a power. Lights, camera, action, here comes the main attraction. Supermodel strutting at the cutting edge of fashion. Fortune, fame, and glory, it's a headline story. Supermodels rule. Lights, camera, action, here comes the main attraction. Supermodel strutting at the cutting edge of fashion. Fortune, fame, and glory, it's a headline story. Supermodels rule. Supermodels.
Model ailesi.
Ah tanrım, şehrin tüm yolları kilitlenmiş durumda. O kadar geç kalacağım ki şampu derimi yüzecek. Ah, şu lastikleri biraz ısıtayım.
Hey! Çılgın kadın sürücüler!
Evet ama işe yarıyor. Kırmızı yanacak. Ah, ah. Ah, çok ucuz kurtardım. Hı?
Çılgın ançüezler, nerede bu kız? Gösteriye geç kalacak olursa saçlarını maviye boyar ve kaşlarını tıraş ederim.
Nicki'nin sorunu da bu. Kendi uzay, zaman ve gerçekliğini bir türlü yaratamıyor.
Kim? Benim filozof güzelim. Şu an tek gerçek programa geç kalacağıdır.
Şampu, sakin ol.
Ha?
Zamanında burada olacak.
Hmm. Olsa çok iyi olur.
Yasmin haklı. Nikki bu gösterinin bizim için çok önemli olduğunu biliyor. Hem biz hazırız. Sadece saçlarımı biraz kabartman gerekecek. Aa, burada yeterince kabarık biri varmış. Seni haylaz Robin.
Ha?
Yoksa sen de mi bakıma girmek istiyorsun? <laughs> Ah, tatlım yapma. <laughs> Çok tatlısın sen.
Oo, hayır, lütfen, lütfen, lütfen Robin.
Aa,
Bunu yapmasına izin verme, ha?
Aa, Bettina, bu kuşu kuçun bütün makyajını yaladı ve onca çalışmam boşa gitti.
Ah Bettina tatlım. Sen kot mu giydin yoksa gözlerin beni yanıltıyor mu? Onları sadece kovboylar ve inşaat işçileri giyer. Onları hemen değiştirmeli ve kendine uygun bir şeyler giymelisin tatlım.
Aa, Oo, çok üzgünüm.
A- ama anne.
Buna vaktimiz yok.
Görüşürüz.
Duydun mu?
Aa!
Nicky geldi. Hiç gelmeyeceğini sanıyordum. Pekala, gösteri zamanı.
Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Geç kaldığım için bağışla şampu. Korkunç bir trafik vardı.
Aa, öyle mi? Eğer bir daha olursa saçların o kadar korkunç bir hal alacak ki o kocaman kaskını bile takamayacaksın. Anlaşıldı mı?
Aa!
Aa!
Oo tanrım, polis, yanlış bir şey yapmadığımdan emin olabilirsiniz.
Merak etmeyin, sorun yok. Kontes, sanırım memur bey beni arıyor.
Korkarım çok ciddi bir trafik suçu işlediniz efendim. Başınız dertte.
Memur bey, lütfen merhamet edin. Onu tutuklamayın. Bugünkü gösteriyi kaçırırsa Bayan Nadia beni öldürür, inanın.
Aa, çok şirin biri. Özür dile Nicky.
Eğer motorumu hızlı kullandıysam özür dilerim memur bey.
Korkarım bu yeterli değil bayan. elli kilometrelik hız sınırını aştığınızı tespit etmiş bulunuyorum şu anda.
Ah tanrım, şu motoru kontrol etmek gerçekten çok zor.
Bu kokulu motosikletlerde ne buluyorsun bilmiyorum ama şu an seni hazırlamamız ve bugünkü gösteriye yetişmemiz gerekiyor. Daha sonra istediğin yarışa katılabilirsin hayatım.
Pekala, şimdi gitmeli ve bu trafik cezasını ödemek için para kazanmalıyım. Neden başka bir zaman aramıyorsunuz? Belki birlikte bir kahve içip motorlardan söz edebiliriz. Belki bana şehirdeki kestirme yolları da gösterirsiniz. Ne dersiniz?
Bunu yapmayı isterim bayan. Hoşça kalın.
İstediğiniz zaman uğrayın. Ancak bir deha şu berbat saçlarını iki dakikada bir sanat eserine dönüştürebilir. Hadi şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım.
Aa, onun saçlarını arabada yapamaz mısın şampu?
Burkulmuş tortollini kontes.
Oo.
Tamirci değil, ben bir sanatçıyım.
Neden Bettina'm düşüncesiz biri yüzünden işine geç kalmak zorunda anlamıyorum. Ah merak etme tatlım, Madame Nadia olanları mutlaka öğrenecek.
Lütfen sinirlenme anne, lütfen. Her şey yoluna girecek, öyle değil mi Robin? Söylesene hadi.
Pekala, kıpırdama.
Kıpırdamıyorum şampu. Hey kızlar, Madame Nadia'dan söz etmişken bende mi bir sorun var bilemiyorum ama sizce de son zamanlarda biraz garip davranmıyor mu?
Ha.
Evet, bunu ben de düşündüm. Sanki uzaklara dalmış birini ya da bir şeyleri düşünüyor gibi görünüyor.
<laughs> Hey, onun iyi olduğundan eminim kızlar. Hey, kutlamalar gösteriden sonra Robin, şimdi değil. Bayan Nadia'nın ciddi bir sorunu olduğunu bilmiyorduk ama yakında bunu hepimiz öğrenecektik.
Şşt! Madame Nadia çok sinirli ve rahatsız edilmek istemiyor.
Burada garip bir şeyler oluyor Christina.
Alo. Evet anlıyorum ama bak bunu düşünmek için zamana ihtiyacım var. Böyle bir şey olmasını istemiyorum, tamam mı? Alo.
Bir sorun mu var? Ne derler bilirsiniz Madame Nadia. Derdini anlatmayan derman bulamazmış. Bir sorun olduğunu biliyorum ve yardım etmek istiyorum. Edebilirim.
Hiç kimsenin yapabileceği bir şey yok Alex. Uğruna çalıştığım ve sevdiğim her şeyi kaybetmek üzereyim.
Hepiniz muhteşem görünüyorsunuz kızlar. Tabiat ananın size bahşettikleri ve ufak bir makyajla ve tabii benim dehamla hmm. o kadar güzel oluyorsunuz ki anlatamam.
Evet Bay Şampu, şimdi yardım etseniz de gitsek. Oraya varmak için sadece on bir dakikamız kaldı çünkü.
Kocaman gorgonzola arabaya binin kızlar, acele edin. Hı? İşte şimdi de yağmur başladı. Buna inanamıyorum. Bu bir stilist için tam bir kabus.
Aa!
Saçlarınızı koruyun.
Lanet olsun, saçım bozulacak.
Hadi,
Hadi çabuk, acele et acele Gösteriye zamanında yetişmek istiyorsak ben kullansam iyi olur.
Tamam, tamam, yapıyorum işte, tamam.
Bu şehri avucumun içi gibi bilirim, değil mi kızlar?
Sorun değil Niki.
tamam, Tamam, sorun yok.
Hadi gidelim.
Kemerlerinizi bağlasanız iyi olur çocuklar.
Islak semolina, saçlarınız mahvoldu. Süper model değil, süper korkuluk gibi görünüyorsunuz.
Ah, ne yapacağız? Gösteriye bu şekilde gidemeyiz.
Ha? Evet. E, yaratıcı olmalıyız. Kriz zamanlarında biri olaylara müdahale etmeli ve herkes mutlu olmalı. Öyle değil mi?
Madame Nadia'ya hayal kırıklığı yaşatmamalıyız.
Hiç endişelenmenize gerek yok Kontes. Kızlar yakında kupkuru ve çok güzel görünecekler. Aa!
Hop, sıkı durun.
Aa! Niki dikkat et. Oo. Aa! Aa! Otlardan uzak dur Niki. Acele edin kızlar. Çok iyi görünmek için sadece birkaç dakikamız var. Pekala. Kıpırdama bakayım Robin.
Hadi şampu, acele etmemizi sen söylemiştin. Ne yapıyorsun?
Robin'i bir kurutuyorum. Çıldırmış olmalıyım.
Hı?
Hiç akıllanmıyorsunuz değil mi?
Aslında o kadar şirinsin ki seni bir daha görmek istedim ama bu bana bir servete mal olacak.
Süper modelleri gören oldu mu? Podyuma ilk önce onların çıkması gerekiyordu. Beni yüzüstü bırakırlarsa bunu Madame Nadalia da öğrenecektir. Alex, sen onların fotoğrafçısısın. Kızları gördün mü?
Sakin ol, süper modellere güvenebilirsin.
Merhaba.
Merhaba.
Kızlar, harika görünüyorsunuz.
Nasılsın? Çok
Çok güzelsiniz.
Bana ne oluyor bilmiyorum kızlar. Genelde kısa saçlı erkeklerden hoşlanmam ama o polis gerçekten çok şirin.
Muhteşem biriydi. Evet.
Vay canına.
Tam zamanında kızlar. Le Monde çılgına döndü. Tanrı'ya şükür geldiniz.
Bunu bana borçlular. Bu yüzden bana teşekkür et.
Dinleyin arkadaşlar. Size anlatmam gereken bir şey var.
Üstünüzü değiştirin.
Aa,
Gösteri başlamak üzere, acele edin.
Daha sonra anlatırsın Alex. Şu an çok meşgulüz.
Bettina, bırak artık şu köpeği.
Ah, hadi anneye git Robin. Biliyorum beni bırakmak istemiyorsun. Tüylü yumağım, çalışmak zorundayım. İşim biter bitmez gelip seni alacağım, tamam mı?
Pekala kızlar, sözümüzü unutmayın.
Süper modeller bir numara.
Süper modeller bir numara.
Nikki dinle, biraz konuşabilir miyiz?
Gösteriden sonra.
Ha?
Tamamdır, artık çıkabilirsin.
Bettina lütfen beni bekle. Konuşmamız gerekiyor.
Alex, bizi kör etmek mi istiyorsun sen?
Podyumda düşeceğiz.
Harika bir fotoğraf olurdu.
Bekleyin kızlar.
Ha?
Aptal.
Madame Nadia'nın başı büyük dertte. Ajansını kaybedebilir.
Ha?
Neden bunu daha önce söylemedin Alex?
Daha önce söylemeyi denedim kızlar.
Linguini bıçağı bugün içinde duyduğum en kötü haber.
Ha?
Durun kızlar, sakıncası yoksa bizden önce çıkar mısınız?
Sorun değil Yasmin, elbette sakıncası yok.
Yasmin, sorun değil.
Tamam, hadi anlat bakalım.
Korkarım Madame Nadia'ya şantaj yapılıyor.
Ha? Şantaj mı? Buna inanamıyorum.
Ama bu doğruysa polise ihbar etmeliydi. Onlar bunu halledecektir.
Hayır, polise söylemeyi reddediyor. Çok korkmuş ama nedenini söylemiyor bir türlü.
Aa.
Ona yardım etmenin bir yolunu bulmalıyız.
Podyuma çıkar mısınız lütfen?
Tamam.
İzleyiciler sizi bekliyor. Hmm.
Ben Alex'le konuşurken siz ikiniz önden gidin.
Hemen döneriz, tamam mı? Lütfen.
Madame Nadia'ya bunun arkasında kimin olduğunu sordum ama nedenini bir türlü söylemiyor.
Bunu yapan kişiyi bulmamız gerek.
Onu tehdit eden biz de etmiş demektir.
Hızlı hareket etmeliyiz.
Bildiğim bir şey varsa o da Madame Nadia'nın bize anne gibi davrandığıdır. Bunu aşması için hepimiz yanında olmalıyız kızlar.
Dinleyin kızlar, ben düşündüm de...
Gel tatlım, büyük
Aa...
Aa.
final zamanı. Bettina, sakın dik durmayı ve o podyumu güzel tebessümünle aydınlatmayı unutma, tamam mı?
Aa anne lütfen.
Aa, iş kadını bir anneden daha kötü bir şey olamaz.
<laughs> Gidelim.
Eh.
Biliyor musun, podyumda yürürken bir sinir krizi geçirebilirim.
Gösterinin bir an önce bitmesini istiyorum.
Bu sırrı annenden saklayalım, olur mu?
Bu hiç kolay değil Kim. Annemi bilirsin, ondan hiçbir şey kaçmaz asla.
Evet, çok güzel.
Bravo.
Hadi,
Hadi Alex, bir şeyler yapmalıyız, hadi.
Hadi bir şeyler yapalım.
Tamam, e, biraz düşündüm ve yapmamız gereken şu.
Bettina tatlım. Oh, ah, seni korkunç yaratık, gitme vakti geldi. Hadi.
Ah, tanrım.
Tamam,
Ah, tamam.
Pekala, ne var?
Aa!
Madame Nadia, bu ne hoş sürpriz.
Madame, Madame Nadia, burada ne sürpriz.
Aferin kızlar, seyirciler bayıldı ama Monsieur Lemont her zamanki odaklanma sorunu yaşadığınızı söyledi. Bir sorun mu var söylesenize.
Aslında bir türlü kabullenemediğimiz bir şey var Madame Nadia. Şantaja maruz kaldığınızı biliyoruz ve size yardım edeceğiz.
İlginizi takdirle karşılıyorum kızlar ama bu sizin sorununuz değil, kendim halledeceğim. Ama biz sizin için endişeleniyoruz Madame Nadia. Bu sizi ilgilendirmez Bettina. Hiç kimsenin yapabileceği bir şey yok. Bundan uzak durmanızı istiyorum. Bu benim sorunum ve beni rahat bırakın.
Bunu kişisel almayın kızlar. Sadece biraz üzgün. Hepsi bu.
Yanılıyor. Bu bizim de sorunumuz. Ajans tehlikedeyse biz de öyleyiz.
Madame Nadia şantajcılara ait bilgileri ajanstaki bilgisayarda tutuyor olmalı. O bilgisayara girip dosyalara ulaşabilir misin Kim?
Aa, bu sorun değil.
Harika. Sen bunu yaparken biz de Madame Nadia'yı izlemeye başlayalım.
Hadi, gidelim.
Hadi, Hadi gidelim.
Fazla yaklaşma Yasmin. Bizi görmesini istemeyiz.
Umarım Nicky motosikletiyle bize yetişebilir.
Endişelenmene gerek yok.
Oo.
Aa, aa, aa.
Aa, anneme söylemeden gizlice çıktığım için çok büyük suçluluk hissediyorum.
Suçluluk duymanı gerektirecek bir şey yapmadın. Çılgın ançüezler adına. Kontesi olanlardan söz edersek kısa sürede bütün New York haberi alır.
Acaba kim bir şeyler bulabildi mi?
İçerideyim. Evet.
Dikkatli olun. Bizi görmemeliler.
Bakın, bunlar şantajcılar olmalı.
Evet. Şşt! Robin, sessiz ol. Bizi görürlerse Madame Nadia'nın başı derde girebilir.
Keşke ne konuştuklarını duyabilseydik.
O kadar karanlık ki yüzlerini bile göremiyorum.
Birkaç güne daha ihtiyacım var.
Zaman doldu. Banka açıldığında orada ol yoksa...
Bakın geri dönüyor.
Kaçsak iyi olacak. Hadi koşun.
Hadi.
Çok üzgün görünüyor.
Evet. Biz şantajcıları takip ederken sen gözünü Madame Nadia'dan ayırma. Bakalım saklandıkları yeri bulabilecek miyiz?
Dikkatli olun arkadaşlar. Gereksiz risklere girmeyin.
Bu işten hoşlanmadım. Ya onları takip ettiğimizi biliyorlarsa, bizi işimizi bitirmek için korkunç bir yere sürüklüyorlarsa ne olacak?
Abartmana gerek yok Şampu. Hem Robin bizi koruyacaktır. İnan bana.
Yaya olarak devam edelim.
Hiçbir şey anlamıyorum. Benim burada ne işim var? Ben sadece Palermolu bir kuaförüm.
Ava giden avlanırmış.
Ha, kimsiniz siz?
Ve neden Madame Nadia'ya şantaj yapıyorsunuz?
Adım Peron ve Madame Nadia ile aramızda ailevi bir mesele var. Sizi uzun zamandır kayıp olan oğlu Jared'la tanıştırayım.
Oğlu mu?
Çocukları olduğunu bilmiyorum.
Aa!
Nasıl bileceksiniz? Madame Nadia ve Jared birbirlerini en son yirmi sene önce gördüler.
Kıvrımlı kanoloni çok uzun bir zaman. Peki sen bunu nereden biliyorsun?
Biliyor çünkü Perrin benim üvey annem.
O küçük bir çocukken babası benim için Madame Nadia'yı terk etti ve onu ben büyüttüm.
Evlilikleri işinden başka bir şey düşünmediği için babama ve bana vakit ayırmadığından ötürü bitti.
Görüyorsunuz ya, Jared annesine hala kızgın. Tabii ben de tüm varlığını son kuruşuna kadar içkiye harcayarak ölen babasına kızgınım.
Demek meteliksizsiniz ve annenin ajansını ele geçirmek istiyorsun, öyle mi?
Dinle, bazı maddi sorunlarım var ve...
Kumar bağımlısı olduğunu ve borcunu ödemek için büyük miktarda paraya ihtiyacı olduğunu söylüyor. Aksi halde başı derde girecek.
Ama ajans bir servet değerinde. O kadar paraya ihtiyacı olamaz, değil mi?
Evet, onun yok ama yarın ajansa sahip olduktan sonra benim olacak.
Bunu yapamazsınız. Biz polise gideceğiz. Gerekirse avukat tutacağız.
Hiç sanmıyorum çünkü etrafta olmayacaksınız. Onları tankere götürün ve üstlerinden kilitleyin.
Sorun değil.
Hmm.
Yürü hadi.
Hey hadi. Hey, kahramanlık yapma. Kızların incinmesini istemezsin değil mi?
Yeni ajansımın en önemli iki modelini kaybetmesi çok üzücü ama olsun, iş böyledir işte.
Oh hayır. Kimin bilgisayara girdiğini öğrenirse bizi mahveder.
Pekala, bir bakalım. Görünüşe bakılırsa yıllardır büyük miktarda para aktarıyormuş.
Kim?
Madame Nadia, lütfen bana kızmayın.
Sen ne yapıyorsun?
Bilgisayarınıza bakarak size yardım edebileceğimizi düşündük.
Kimden bahsediyorsun?
Buna birlikte karar verdik Madame Nadia. Diğerleri sizin konuştuğunuz o iki şüpheli kişiyi takip etti.
Ah hayır, buna inanamıyorum. Onları hemen bulmalıyız.
Onları hemen bulalım. Bu doğru, harika. Ama ne yazık ki nerede olduklarını bilmiyorum. Onlar sizi takip ederken ben ayrılmıştım.
Ah, kızların başı büyük dertte.
Yere yatın ve orada kalın.
Oo, bu ne korkunç bir koku be.
Hey.
Burada vedalaşıyoruz.
Evet, ilk ve son kez. <laughs>
Ben karanlıktan çok korkarım. Lütfen bir lamba veremez misin?
Bu paslı tenekeden bir çıkış yolu olmadığına göre nasıl çürük bir deliğe girdiklerini de fark edemezler.
Evet, çok korkup kendilerine zarar vermelerini istemeyiz değil mi?
<laughs> Unutmayın, sakın ateşle oyun oynamayın.
Elveda sersemler. <laughs>
Alevli Faustino, burası cehenneme dönecek.
Yakıt bidonlarına ulaşırsa tarih oluruz.
Hadi bir şeyler yapmalıyız.
Aa!
Aa, aa.
Buradan çıkmanın bir yolu olmalı.
Bu kolay olmayacak. Gemiler hakkında bilgisi olan var mı peki?
Aa, ben de bilmiyorum.
Bakın ben çocukken Pablo amcam büyük bir şilebin kaptanıydı ve içinde oynardım. Onu avucumun içi gibi bilirdim. Bu gemide ondan farklı değildi.
Aa, o zaman bizi buradan kurtaracak tek kişi sensin Şampu.
Ha, elimden geleni yapacağım. Bu yaşta kızarmak istemiyorum.
Aa, aa!
Ya. Çin'deki bütün çayları arkadaki ambara kapattıklarından eminim. Şuraya çıkmak zorundayız. Oradan da havalandırma bölümüne ulaşabiliriz.
Hadi yapalım.
Aa, aa!
Aa, aa, o hayır, merdiven çürümüş.
Aa, şimdi ne yapacağız?
Ha? Hey! Biri oraya çıkıp halatı aşağı gönderebilirse diğerleri de çıkabilir.
Tamam, bunu ben yapacağım. Çocukken İsviçre'de hep bir yerlere tırmanırdım ve en hafifiniz de benim.
Yakala.
Tamam.
Dikkatli ol Bettina, sıkı tutun.
Tamam.
Aa!
Aa,
Aa, aa, aa.
çok az kaldı.
Acele etmeliyiz. Hadi. Alevler yayılıyor. Lütfen çabuk olun.
Aa, Papa pizza. Ben yüksekten nefret ederim. Aa, aa, uh, aa, uh, uh, ah,
Hadi yukarı gel Alex.
Yasmin, Robin al.
ah, au, ah, ah,
Hemen havalandırmaya ulaşmalıyız.
Aa, aa, aa!
ah, ah. Yasmin, benim için bir şey yapmanı istiyorum. Bir dahaki moda gösterisinde bir şeyden şikayet edersen beni tokatla olur mu?
Aa, zevkle.
İyi, havalandırma kapağı burada bir yerde olmalı. Çocukken gördüğüm böyle bir şey değildi. Birbirinizden uzaklaşmayın. Şansımız yolunda giderse merdivenin dibinde temiz hava ve özgürlüğümüze kavuşacağız.
Umarım haklısındır Şampu. Bu iş tehlikeli bir hal aldı.
Aa! O patlama gövdede bir delik açtı. Batıyoruz. Canını seven kaçsın.
İşte geldik. Vay canına.
Hala o gemidelerse korkarım, çok geç kaldık kızlar.
Bakın.
Aa!
Bu Madame Nadia.
Hadi Şampu, Robin de hemen arkanda.
Bir daha asla denize girmeyeceğim.
Sizi sağ salim gördüğüme çok sevindim.
Ah, uh.
Sanki korkunç bir kabus görmüş gibisiniz.
Nasıl kaçtınız?
Hadi bize neler olduğunu anlat Şampu.
O serseriler canınızı yaktı mı? Hadi anlat.
Hadi hemen anlat.
Kendimizi batan gemiden çıkarmayı başardım ve sonra da yüzdük.
Ne?
Sizi görmek çok güzel ama burada olduğumuzu nasıl bildiniz?
Bunu kim başardı? Görünüşe bakılırsa Bettina'nın cep telefonundaki sinyalleri başından beri takip ediyormuş.
Hmm.
Yani o berbat gemide mahsur kaldığımız onca zamanda dokuz yüz on biri arayabilir ve yardım isteyebilirdik, öyle değil mi?
Aa, sanırım evet. Bunu annemin verdiğini unutmuşum. İçinde bizi izleme cihazı var. Harika değil mi?
Umarım ona bir daha ihtiyacımız olmaz. Şimdi o korkunç kadının ajansı ele geçirmesine mani olmalıyız. Tabii siz de yardım ederseniz Madame Nadia.
Onu sizden alamaz. Kanunlar sizin yanınızda.
Jerry'de yardım etmek için elimden geleni yaparım. Çünkü ne de olsa o benim oğlum ama işimizi mahvetmesine izin vermem.
Evet.
Hı hı.
Şirketi devralmak için saat tam sekizde bankada olacaklar. Onları engellemek istiyorsak acele edelim kızlar.
Doğru olanı yapıyorsunuz Bayan Nadia.
Harika bir fikrim var. Kim, sen benimle gel. Açıklayacak vakit yok. Sonra görüşürüz.
Oh tanrım, on geçiyor, çok geç kaldık.
Bence tam zamanında geldik. Ha?
Nicky, neler oluyor?
Hız yapmak bazen işe yarıyor. <laughs>
Nicky'nin polis arkadaşı bilgisayardan Pero'nun kaydına bakmış ve çok uzun bir sabıka kaydı olduğunu görmüş. Eski suçlarından ötürü New York'ta daranıyormuş.
Sorunumuz çözüldü. Kötü üvey anne New York hapishanesine gönderildi. Jared'la aranızdaki meseleyi halletmek size kalıyor Madame Nadia.
Sakın seninle işimin bittiğini sanma. Bir gün geri dönecek ve bunu ödeteceğim.
Hayallerinizde bayan. Hadi bakalım, ödeme vakti sizde.
Saçını kesmek isterdim ama bunu hapiste zaten yapacaklar.
Hadi gidelim.
Hak ettiğini buldun.
Aferin kızlar, başardık.
Süper modeller bir numara.
Jared.
Anlamıyorum anne. Neden beni de diğerleriyle birlikte tutuklattırmadın?
Ne geçmişi değiştirebilir ne de o kadının sana aşıladığı nefreti yok edebilirim. Sana ve babana destek olmak için çok çalıştım. Hep senin yanındaydım. Sana yardım etmek istiyorum.
Bütün yaptıklarımdan sonra hala bana destek mi oluyorsun anneciğim?
Tatlım, sen benim oğlumsun. Seni hep seveceğim.
Keşke beni gerçekten sevdiğine inanabilseydim anneciğim.
İnanabilirsin Jared. Sadece bunu kanıtlamam için bir şans ver lütfen.
Belki bir gün anne, ama şu anda düşünmem gereken çok şey var. Görüşeceğiz.
Aha, ama...
Bir gün arayacağım. Seni yine görmek güzeldi.
Ondan vazgeçmeyin. Geri döneceğinden eminim.
Unutmayın, biz de sizin aileniz sayılırız.
Ah, teşekkür ederim kızlar. Siz olmasaydınız ne yapardım bilemiyorum.
Ah, evet.
Hey Nicky, müsait misin? Düşündüm de belki yeni motorumla küçük bir gezinti yapabiliriz. Çok hızlıdır.
İşte bu gerçekten ilginç bir teklif.
Ona iyi bak. O yeni kızlardan biri. <laughs>
Süper modeller bir numara.
Hey, durun bakalım çocuklar.
Merhaba, sen Nicky'sin. Süper modellerden biri. Seni görmek çok güzel.
Evet ama burada ne işiniz var söylesenize.
Aa, biz harika gülüşlerinizi kaybetmemeniz için buradayız. Tatlı ve gazlı içeceklere bayıldığınızı biliyoruz ama o şeker size iyi gelmiyor. Dişleriniz çürüyecek. Dişlerinizi her yemekten sonra fırçalayın. Dişlerinizi fırçalamak her şeyden daha önemli olmalı.
Ne? Bu şaka mı? Yani dişlerinizi bu kadar sık mı fırçalıyorsunuz?
Elbette fırçalıyoruz. Bu çok önemlidir ve süper model olmak da kolay değildir. Ama dişlerimizle hepimiz ilgilenmek zorundayız. Robin bile dişlerini temizletiyor. Sakın unutmayın, her yemekten sonra dişlerinizi fırçalamalı ve diş doktorunuzu düzenli olarak ziyaret etmelisiniz.
Süper modeller bir numara.
Süper modeller bir numara. Harika bir gülüşe sahip olmak için dişlerinize iyi bakın, tamam mı?
Ürkütücü Spumoni, İskoçya kıyısındaki eski şatoda yapılan fotoğraf çekimleri korkunç bir hal almaya başladı. Sonra yalnız olmadığımızı, şatonun perili olduğunu öğrendik. Mumlar sönüyor, duvarlar inliyor ve orklar kendi başına çalıyordu. Kim bunu heyecan verici buldu ve bir seans yapmak istedi. Her zaman şüpheci olan Nicky bunun büyük bir oyun olduğunu düşündü. Ben hazır fırsat varken canımızı kurtarmamız gerektiğini düşünüyordum. O şey ya da o kişi her neyse süper modelleri yakalamak istiyordu ve gerçekten tehlikedeydi. Peşimizde bir düşman mı yoksa hayalet mi vardı?
Blame you for the moonlit sky and the dream that died with the eagle's flight. I blame you for the moonlit nights when I wonder why are the seas still dry? Don't blame this sleeping satellite. Did we fly to the moon too soon? Did we squander the chance in the rush of the race? The reason we chase is